Olur, nasıl istersen.
Muhalif Son Sapa albümünden bir şarkı.
Hı hı.
Bu gece tam göze gibiyim, kafam güzel ve de sahnede deliyim. Yaşama muhalifim, yaşamam arada bir ama bu sevdanın köpeğiyim hala. Solmuyorum daldan beni koparsalar da. Tekmele tekmele ölmedi Ali onun gibi inatla. Elimde bir beyaz gitar, dolanırım diyar diyar. Elimde bir beyaz suç ortağım var, ay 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 ay. Elimde bir beyaz gitar, dolanırım diyar diyar. Elimde bir beyaz suç ortağım var, ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bu gece mermi gibiyim, son dakika kazanılan derbi gibiyim ey. yirmi yedi henüz geçmedi tarihe hiçbir dedim ey. Bilmiyorum rüzgar bizi dağıtırsa bir gün. Gençliğimiz bir marş gibi söylensin hala. Elimde bir beyaz gitar, dolanırım diyar diyar. Elimde bir beyaz suç ortağım var, ay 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 ay. Elimde bir beyaz gitar, dolanırım diyar diyar. Elimde bir beyaz suç ortağım var, ay. Biz ne yollardan geçtik, ne yarlardan düştük. Bak hala dimdik buradayız. Bak bu neslin göğsünde Nazım var, Ayhan var. Kaldır başını buradayız. Elimde bir beyaz gitar, dolanırım diyar diyar. Elimde bir beyaz suç ortağım var, ay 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 ay. Elimde bir beyaz gitar, dolanırım diyar diyar. Elimde bir beyaz suç ortağım var, ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Hey, hey. Evet, muhalif böyle.